Hey YouTuber'lar ve YouTube kullananlar, bugün sizlerle birlikte cihazımıza Android, iOS, yani genellikle Android'de dokunmalar nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şu an benim nereye dokunduğumu göremiyorsunuz değil mi? Şu an nereye dokunduğumu göremiyorsunuz. Ama bir saniye, cihazım dondu. Evet arkadaşlar, şu an benim nereye tıkladığımı göremiyorsunuz değil mi? Mesela video çekerken e, bir saniye şunu alayım. Böyle böyle göstermenize gerek kalmıyor. Parmağınıza dokunduğunuz yeri görebiliyorlar. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi videoya geçebiliriz. Hemen buradan cihazımızda Android veya iOS'ta bulunan ayarlar bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sistem diyoruz. Sistemdi galiba. Buradan arkadaşlar geliştirici seçenekleri giriyoruz. Buradan arkadaşlar bir saniye, ben en aşağıdan göstermeye başlayayım. Neredeydi? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Buradan arkadaşlar hata ayıklama değil. Sonra kablosuz ağ işlemleri değil arkadaşlar. Girdi. Girdiye geliyoruz. Kötü bir şey anlamayın. Bakın şurada girdi yazıyor. Oraya geliyoruz. Dokunmayı göster diyoruz. Gördüğünüz gibi dokunmam çıkıyor bakın. Mesela sağdan sola düzenini zorla. Bunu göstereceğim şimdi bakın. Gördüğünüz gibi güzel. Mesela gördüğünüz gibi tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bu sefer şeyle. Cihazınızın ayarlarına geliyorsunuz. Buradan sisteme giriyorsunuz. Sonra geliştirici seçenekleri giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen girdi bölgesine geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi girdi. Buradan aşağı inip dokunmayı gösteri aktif ediyorsunuz. Hoşçakalın. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.